Hem efendim kurumumuza hayata geçireceğimiz bir altyapı oluşmuş. Siyah orağın sarı loba göre antioksidan değerleri çok daha yüksek. Şeker oranı sarı loba göre daha az oranda. Sindirim sisteminde doğal olarak siyah orağın yapısal durumu ve bir de iklim şartlarına olan dayanıklılığı söz konusu. Biraz önce ifade ettiğim gibi aflatoksin, okratoksin diğer değişkenlerde çok daha dinç ve yeni bir varyete olduğu için böyle bir avantajı söz konusu. Yeni bir oyuncunun sahaya çıkması gibi değerlendirmek lazım. İşte bunu hep birlikte üreticilerimizle hayata geçirmeyi planlıyoruz. Ama bunu geçirmeden önce çok değerli hocalarımızın da referansları, dünya bilgileri, teknik bilgileri, Erbeyli'nin de araştırma enstitüsünün vermiş olduğu verilerle bizim de 63 ülkedeki 31 yıllık tecrübemizle entegreli bir yapı hayata geçiriyoruz ki bu çok önemli. Biz çiftçiye empati olarak şunu söylüyoruz. Biz sizle bu üretimi yapalım. Biz size fidemizi verelim. Efendim, her türlü know-how bilgisini verelim. Üreteceğiniz malı pazar için alalım. Alırken buna bir değer belirleyelim. Bu değer de malum Tariş bizim Ciddi önemli bir kooperatifiniz. Tariş rakamlarıyla söz konusu olacak bir fiyat oluşumu söz konusu olsun. Bunun başlangıç aşamasında da sizden biz bu fidelerimiz için bir bedel talep etmeyelim ama bu bedeli de ürününüz geldiği sürece, yani biz finansman desteği, maliyet, know-how hepsine varız. Şimdi ben bir üretici olarak baktığımda, bir çiftçi olarak böyle garantili bir ürünü uzun vadeli arazime ekebileceksem bu benim için bir değer. Neye göre bir değer? Bugün için de bir değer, yarın çocuklarım için de bir değer, öbür gün torunlarım için de bir değer.
İhracatçı bir firmanın bu ürüne sahip çıkması ve şu anda zaten yurt dışında bu ürünle ilgili bir takım tanıtım faaliyetleri ve taleplerin olduğunu biz biliyoruz. Şu anda üretilen ürünlerin de bir kısmının yurt dışındaki bir takım fuarlara, bir takım tedarikçilere gönderilerek böyle bir ürün olduğunu. Bu tabii yeni bir ürünün piyasaya girerkenki süreci. Ama sadece üniversite veya sadece Erbeyli İncir Araştırma Enstitüsü bu bir bahçe kurarak biz bunu ürettik demek değil. Bu şekilde hem ticari hem büyük bir bahçe kurulması ve üretimin tamamen ticari olarak yürütülmesi ve sonra sıkı sürecin içinde KFC'nin olması aslında bu süreci çok hızlandırıyor. İhracatta bir hız kazandırıp bu ürünü iyi tanıtıp iç piyasada dış piyasada tanıttığımızda bu ürün Sarlop'un daha üstünde bir fiyatla alıcı bulacak. Bu durumda üreticiler, yani Sarlop üreticileri de bu ürüne doğru bir yöneliş olacak. Bu şu demek değil, yani Sarlop bahçeleri sökülecek bunu değil. Yeni üretim alanları içinde bu da belli bir payını alacak ve bu da ileride ihracat içinde belli bir orana sahip olacak. Bu aslında hem Türkiye'nin ihracatının artması demek, hem yeni bir ürün olduğu için dışarıda satışının daha kolay olacağı anlamına geliyor.
Siyah orak incirinde pektin yanında aynı zamanda renkli antosiyanin denen renk maddeleri, doğal antioksidan olan renk maddeleri var ve oldukça yoğun düzeyde bu renk maddelerini içeriyor.
Yoğun derken örneğin çilek, böğürtlen gibi renk maddelerini yoğun içeren üzümsü meyveler düzeyinde bu incir çeşidi bu renk maddelerini içeriyor. Dolayısıyla mide bağırsak hareketi dışında antikanserojenik etki, antioksidan etki gibi, kalp damar hastalıklarına karşı koruma gibi etkileri de bu meyvenin diyete dahil edildiğinde sağlayabileceği düşünülüyor. Antik çağdan beri yetiştirilen ve devamlı dikimi yapılan bir çeşitle yeni başlayan bir çeşit ama 10 yıl içinde çok ciddi incir üretimini de artırma, işte 70 bin ton olan kuru incir üretimini 90-100 bin tonlara doğru götürebilecek rakamlardan bahsedilebilir. Ve aynı şekilde en azından 10-15 bin ailenin, belki 5-10 bin çiftçinin ekmeğini bu çeşitten bir 10 yıllık zaman zarfında çıkarması mümkün olacak. Ve önümüzdeki 50 yılda belki de sarı lop inciri düzeyinde müthiş bir ikinci kuvvet çarpanı olarak bizim bölge ekonomisinde yer alacak. İncirin biliyorsunuz meyve olarak yapısında arka kısmında bir osteol denen bir açıklık var. Ve bütün böcekler buradan girip çıkarak içerideki yapıya ulaşmaya çalışıyorlar. Ve bu sırada tabii küfleri de iç kısma kontamine edebiliyorlar. Bu küflerin gelişmesiyle meyvenin içinde aflatoksin, yani sağlığa zararlı olan ve kanserojen etkilere neden olduğu düşünülen toksinler birikebiliyor. Bu konuyla ilgili çok ciddi rutin ölçümler yapılıyor ve o hasat dönemindeki meyvelerin genel durumu anlaşılmaya çalışılıyor. Bu yeni siyah incir çeşidinde içerdiği bu renk maddelerinden olduğunu düşünüyoruz. Küflerin gelişimine karşı bir direnç söz konusu. Ve böylece aflatoksin oluşumu riski de çok daha düşük olarak yani olacağı öngörülüyor. Çünkü 2-3 sezondur deneme bahçelerinden elde edilen incirlerde yapılan ölçümler bunu gösteriyor.